Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Bed Wars 1. bölümle karşınızdayım. Biliyorsunuz dün ikinci bölümü çekmiştim Hunger Games'in. Bugün de Bed Wars çekeceğim. Bed Wars çekeceğim demiştim, hatırladığıma göre çekmemiştim. Bak, çekeceğim artık. Oha. Arkada herif var. Loading var. Girmeyelim, bakalım ismine. Arkadaşlar ben rastgele girmiyorum. Bok gibi dünyalar çıkıyor. Aa, gir gir gir. Tek adalar, tek başımızdayız burada. Takım falan yok. Hunger Games'teki gibi. Takım kuramıyoruz. Haber ne yapıyor? Ve hack mi açtı lan o? Hack olabilir. Hemen bedi kaplayayım. Şimdi arkamı döndüğümde bed kırılmıştır. Belki. Çünkü hack çok açılıyor bu aralar. Ama ben buraya niye blok koydum? Ay, iki demir gelmiş. Tamamdır, kendime bir set alırım. Bir tane kılıç. Kazma alırım. Orada herif yok. Var arkadaşlar, bir de görünmezlik hilesi de yapanlar var. En nefret ettim görünmezlik. Şimdi gidelim. Bu videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın. 2 saniyede like atmayı unutmayın arkadaşlar. 125 like gelirse çok çok sevinirim. Oh shit. Yes be. Ortaya gidiyor salak. Geri dönme. Herif görmüyor bile.
Özür dilerim. Herife çok pusu kurduk. Öldü mü herif? Yok. Aqua'yı patlattık. Geber. Ölmedi. Oo! Şansa bak. Ay, bana mı gitti o? Öldü galiba. Öldü, kesin öldü. Şuraya da gidelim bir. Bir adet kazma. Alayım dedim, yetmiyor. Taş kazmalıyım. Gerisine blok. Şerifi de patlatayım. Aqua'nın şeyini giyeyim. Bloktan. Hiç kılıç falan yapma gerek yok. Böyle çok iyi. Bura patladı mı lan? Bak bak. Bak. Geliyorum. Seni öldüreceğim. Abi ya. Gıcık oluyormuş. Oo. Fuck. Git git. Öldü mü? Öldü. Çok iyi oynuyor. Abi benimki gitti mi? Redler benimkini patlattı. İntikam. Buradan geleceğim. Şuradan kendime.
Gelsin bakayım. Çok bekler. Ölebilirim belki de. Belli değil. Gelişmemiz gerekiyor bundan sonra. Abi! Bloğ varmış. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.